Çanakkale deyince aklıma kan gelir, acı gelir, şehitlerimizin kanıyla açan gelincik tarlaları gelir. Çanakkale deyince aklıma cepheden cepheye koşarken ayrılık türkülerini Gelibolu bülbülleriyle söyleyen yiğitler gelir. Çanakkale deyince aklıma kim için, niçin savaştıklarını bilmeden Avustralya'dan, Kanada'dan, Hindistan'dan kahraman olmak için gelenlerin kendi cenaze namazını kılıp şehit olmak için sıraya girenlerle karşılaşması gelir. Çanakkale deyince aklıma kendi yarasına ot tıkayıp düşmanın yarasına gömleğini saran Mehmetçik gelir. Gelir de insan kardeşliğini, devlet düşmanlığını tanımadığını anlar. İnsanlığın bir gün sonsuz barışa kavuşacağının ümidini duyarım.